Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fail Gamer'dan Mert. Bugün sizinle parkur map'inin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Parkur map'inin ikinci bölümü değil bu. Parkurun bir tane daha parkur işte. İkinci bölüme hoş geldiniz. Parkur. O. Hmm. Bu map yabancı bir map. You can do it diyor. It ben deme bana şimdi, benim sabrım orada sınama yavşak. Ah. Oyunda on üç nokta çıktı bu sefer. Anladınız ki. on üç nokta çıktı şimdi yani. Arkadaşlar biz bu ilk dördü beklerken şey bu ilk dört diyorum. on iki nokta dördü beklerken on üç çıkması yani Mojang'ın Allah belasını versin diyorum ben bu için. Bunun için başka bir şey söylemiyorum. Bu ne? Bura nereye gidiyor? Bura nereye gidiyor? Oo. Sen çok zeki sanıyorsun kendini değil mi yalım? Bir dakika, bir dakika, sen çok zeki sanıyorsun kendini. Amcık ağzı sen kime şekil yapıyorsun lan? Hoppa. Ona geçtik lan zaten direkt. Tamam, size gerek kalmadı topraklar. Ama geri dönüşümüz şey olmayacak. Bir şey var mı chestlerde? Allah, tabelayı kırıyorduk lan. Bir şeyler var mı chestlerde? Chestlerde bir şey yok değil mi? Hepsine bakacağım. Yok ya. Hiçbir şey yok işte. Anasını tabelayı kırdık ya. Şuraya koy. Bak buraya gelip böyle tamam mı? Götünü veriyorsun şöyle. Bu da seni eşi benzersiz kılıyor. Orayı tek tek geçti. Yine bir dakika, burada lava düşmüyor musun? Şöyle köşeden. Düşmemişsin. Zorluk açık açlık diyor. Arkadaş yemek koymamış. Ha koymuş, pasta koymuş. Dur düzeleyim şöyle. Ah. Hmm, çok pis var lan. Ah. Ye ye oh yarsın koçuma. Yerin altları boşluk bu arada gördüm. Bas bas bas. Bir dakika, bir tanesini yanıma alabilir miyim? Pasta gitti. Bedava pasta yok. Aa burada da var. Yemin ederim. Adam abi adam Türklerden daha iyi map yapıyor. This is. Oha. Bu niye açık lan?
Adam checkpoint içinde abi yatak koymuş. Ne kadar ne kadar düşünceli bir adam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Çişim çok pis var lan. Abi çok pis çişim var lan. Abi iki dakika geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Oo çok pis rahatladım. Oo. Oy çok pis rahatladım. Çok pis rahatladım. Rahatladım. Best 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 best. Oğlum bu ne lan? Köpekler, inekler falan var. Map bu kadar kısa mı lan? Map bu kadar, map bu kadar kısa. Olamaz. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ta ebesinin amına attı. Ta ebesinin amına attı. Ta ebesinin ayağına attı. Ebesinin nikahına attı. Ta ebesinin nikahına attı. Şöyle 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 şöyle. Amına koyayım ya. Ya bir can çekişerek ölüyoruz ya. <laughs> Orospular. Hoppa. Ama korum ama ha. Yeter lan bana ne? Giren bana giriyor. Ana. Asiktir ya. Şimdi ben yeniden doğmayacağım artık olacak. Sen it mit kime diyorsun lan? Siktir git. Ya amına koyayım. Ya ben amına koyayım ya. Yeter lan. <laughs> Burada bir de laf falan koymamış ya, daha çok gıcıma gidiyor. Sikerim bana ne ya. Tararara. <laughs> Is the motherfucking nigga double T. Ah. Hoppa. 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 Hop. Hoppa. Uh, ölmedim. Bir dakika. Amına koyayım ya. Ben shift bastım sanıyorum ya.
Şunları ye. Abi ne kadar zoruma gitti bu orada. Biliyor musun? Onu sikeyim, ne yaptım lan? Bir dakika, bu bloğu kırıp of çok iki saatte kırıyor. Bak şöyle yap. Şöyle yiye gidelim. Bak. Düşersek sikerim belanı. Gizli geçitli bir şey var lan. Öleceğiz. Ay en sevmediğim yer. Sikerim belanı, bana ne, ben hiç uğraşamam oraya kadar gelmekle. Adam checkpoint koymayıp hata yapmış. Koyacaktın. Beni beni sinir ettin, checkpoint koyacaktın. Bir de ben oraya oradan oraya kadar koşuyorum ya, köpek miyim lan ben? Böyle avlıyor muyum lan? Hayvan herif. Ya şunu kır ya. Sikerim şimdi mantarını ya. Evet mantar, evet. Ya hazırız şimdi, lanet girsin ya. Lanet girsin ya. Direkt map'in sonuna koşuyorum valla, bana ne. Beni hiç ilgilendirmez. Yapan düşünecekti. Böyle şey mi oldu ya? Efendim şu hale bakın ya. Sonuna gideceğim. Var ya, o tavukların hepsini tek tek keseceğim. Kurban bayramı demeyeceğim. Keseceğim abi tek tek hepsini. Ağzına sıçtımın tavuklarını. Keseceğim. Keseceğim, biçeceğim. Ya orospu çocuğu. Amına kodumun faşesi. Onu akşam oluyor ya. <laughs> Akşam oluyor, korkuyorum. Yeter lan. Lanet girsin lan. Bu map'e de lanet girsin ya. Yapmıyorum lan, yapmıyorum lan. Tek tek lan. Nah lah lan sana. Nah lan nah. Sana şeyimi bile vermem lan. Tavuklar. Şey kurtlar. Siz niye oturuyorsunuz? Affedersin ama. Şş. Bu macerayı yaşayacağım. Bunda niye ateş çıkıyor ya? Aa! Bu yüzdenmiş.
Bu yüzdenmiş. Oğlum bana vurursanız var ya sizi. Köpeklerim saldırın lan. Oğlum saldırın lan, bu ne? Ya niye bakıyorsunuz tip tip? Oğlum sırrım lan size. Evet, bir şey yapmadan ölmek istemiyorum. Amına. Amına. Bir dakika bir dakika bir dakika saniye bir saniye. Amına sıçtım köpeği. Kalk ayağa sen kalk. Şş, şş, kalk lan sen ayağa. Ben zorluğu kapamayacağım. Yarram. Kapa gidin lan buradan. Gel bir dakika gel. Bu ne bilmiyorum. Kalk lan ayağa. Orospu. Kalk lan ayağa. Oğlum kalk lan ayağa. Oğlum kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa. Ayağa kalk lan ayağa. Lan ben bir şey diyorsam burada insanlık için diyorum lan. Yavşaklara bak. Gelmişler burada. Hepsi oturuyor. Kalk lan ayağa sen de. Yavşak. Zaten geçemedim, hepsi oldu. Thank you for playing Parkour Madness. Tekli ne? Tell me I feel. Ya bir çık ya. Tell me sonra ki ne kick. Ha şey Skype'ı vermiş. Ben bunu ekleyeceğim, bir konuşacağım. İt binerim lan senin üstüne. Neyse arkadaşlar, bir, bu videonun bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, arkadaşlarınıza kanalımı söylemeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.